Şöyle aslında şeytan Allah'a inanıyor zaten Esat. Allah'a inanıyor.
Hocam 13 dakikamız kaldı.
Evet. Esat, şeytan Allah'a inanıyor. Allah'ın varlığını da biliyor. Ama şeytan niye cehenneme gidiyor sence Esat?
Hazreti
Çünkü Hazreti Adem'i kıskanıyor. Hazreti Adem'i kıskandığında ben ateşten yapıldım, o topraktan yapıldı, ben ondan daha üstünüm diyor. Ve diğer insanlara da Allah da Hazreti Adem'i işte seçtiği için sanırım diğer insanlara Kur'an okuma falan diyor.
Evet, evet. Sesin çok güzel robot gibi geliyor ama güzel yani. Ben hoşuma gitti.
Temiz Roma.
Hocam Akif yerine Esat Google oldu.
<laughs> Evet, evet. Şimdi evet çok güzel Esat doğru söyledin. Şeytan arkadaşlar kendini üstün gördüğü için yani kibrinden dolayı. Kibir ne demek biliyor musunuz? Kibir.
Evet.
Evet.
Yani kin gibi bir şey.
Evet, kendini üstün görmek. Arkadaşlar şeytan Allah'a isyan etti. Kendisini üstün gördü. Akif senin oradan ses geliyor. Allah'a isyan etti arkadaşlar şeytan ve bundan dolayı arkadaşlar şeytan cehennemlik oldu. Çünkü Allah'a isyan etti. Arkadaşlar şunu bilelim. Dünyada sizin işleyebileceğiniz en kötü işlerden birisi sizin kendinizi üstün görmeniz. Diğer insanlardan kendinizi üstün görmeniz arkadaşlar. Bu Allah'ın hiç sevmediği bir şey. Hani kibir diyorlar ya kibir. Arkadaşlar siz kibirli olmayın lütfen. Çünkü Allah kibirli insanları sevmez arkadaşlar. Allah kibirli insanlara doğru yolu göstermez arkadaşlar. Allah kibirli olmayan insanları sever. Yani siz arkadaşlar samimi olun. Allah'a karşı samimi olun. Diğer insanlara karşı samimi olun. Kibirli olmayın arkadaşlar. Kendinizi üstün görmeyin. Kendinizi diğer insanlardan üstün görmeyin. Allah'a karşı kibirli olmayın. Çünkü arkadaşlar Allah bize bazen mesela hastalık gönderiyor değil mi? Allah bize bu hastalığı niye gönderiyor sizce?
Hı hı.
Bu kibirle bir bağlantısı var.
Ben biliyorum.
Evet Esat.
Şey ne denir? Allah unuttum. Unuttum.
Ben söyleyeyim. Çünkü Allah arkadaşlar bizim muhtaç varlıklar olduğumuzu bilmemizi istiyor. Biz Allah'a muhtacız arkadaşlar. Biz her şeyimiz için Allah'a muhtacız. Allah bize hastalık gönderdiği zaman onu Allah iyileştirebilir. Başkası iyileştiremez. Yani Allah onu iyileştirirse biz iyileşiriz. Biz Allah'a muhtacız arkadaşlar. Allah bize bunu hissettirmek için bize hastalık gönderiyor bazen. Bizim Allah'a muhtaç olduğumuzu hissettirmek için. Çünkü o zaman biz şeytan gibi olmayız. Değil mi? Şeytan kibirli. Şeytan kendini büyük görüyor. Ama biz Allah bize hastalık gönderdi. Biz Allah'a muhtaç olduğumuzu bileceğiz.
Allah bize bazen dert sıkıntı gönderiyor. Ne için? Allah'a dua edelim diye. Elimizi açalım. Allah'a dua edelim diye. Yani kibirli olmayalım diye. Allah'a muhtaç olduğumuzu bilelim diye. Değil mi? Şeytanın tam tersi. Şeytan çünkü ne yapıyor? Allah'ım ben topraktan yarattığın insana secde etmem. Çünkü ben ateştenim, ben ondan daha üstünüm diyor. Biz tam tersini yapacağız arkadaşlar. Diyeceğiz ki Allah'ım ben sana muhtacım. Sen bana şöyle bir hastalık göndermişsin ama ben ya Rabbi yani ben sana muhtaç olduğum için ben ellerimi sana açıyorum ya Rabbi. Sen bana ne gönderirsen, sen bana ne verirsen ben ondan Allah'ım mutluyum, ben ondan razıyım. Çünkü sen bana bir şey gönderdiysen ben ondan mutluyum Allah'ım. Çünkü sen sadece benim iyiliğimi düşünüyorsun. Yani sen bana bir şey verdiysen, Allah'ım ben bu sınavdan geçemediysem, ben biliyorum ki Allah'ım sen bunu bir amaç için yaptın. Belki de ben daha çalışkan olayım diye mesela belki. Veya belki de benim sana daha çok dua etmem için mesela belki sen bana bunu gönderdin. Ama ben biliyorum ki Allah'ım hayatta ne varsa hepsi benim için